Bir sabır göstermemiz gerekiyor. Çünkü bu yaştaki bir çocuğun ihtiyacı olan tek şey koşulsuz güven, koşulsuz kabul ve koşulsuz sevgidir. Bunu bu yaşta alamayan çocuklar ileride bir sürü psikolojik sorunlar, problemler yaşayacak. Bunu alabileceği ortamlara, gruplara girecek, bir sürü yanlış insanlara, yanlış şeyler onlardan bekliyor olabilecek. O yüzden problem hiçbir zaman 1,5 yaşındaki bir çocuk değildir.
Hı hı.
O kişinin eşiyle problemleri olabilir, eşinin ailesiyle olabilir, kendi kişisel problemleri olabilir. Yani gerçekten çocukları korumak ve sakınmak adına yine destek alınması gerektiğini söylüyorum ben.
Yani bir sıkıntı varsa biz önce kendimize de bir dönüp bakmasını bileceğiz.
Evet. Yani burada şu oluyor, insanların psikolojik problemleri arttıkça toleransları azalıyor.
Peki. Hı hı.
Yani dolayısıyla aslında çok kolay kabullenebileceği şeylere karşı tahammülleri azalıyor.
Karşı bile.
Dolayısıyla hırçın, kızgın, öfkeli olabiliyor. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor çocuk sahibi olduğumuzda.
Peki Derya Hanım, sizden bir şey rica edeceğim. Biraz sonra bir canlı bağlantı yapacağız bir izleyicimizin evine. Çünkü buraya gelme konusunda ciddi problem, sıkıntıları var ama bize başvurdu ve yardım istiyor. Fakat yardımı biz onun evine giderek yapabileceğiz bugün. Çünkü ciddi takıntıları var.
Evet.
Hilal Hanım, şimdi Sinan kapısının önünde. Sinan'ı gönderdik, bizi bekliyor.
Evet.
Sizden ricam lütfen dikkatle bir takip edin. Sorunuz varsa lütfen sorun, Sinan sorar.
Hı hı. Peki.
Hilal Hanım 17 senelik evli ve çok ciddi takıntıları var. Bir çalalım kapısını, bir girelim. Bizi bir evine davet etti madem, bir konuşalım kendisiyle. Evet Sinan.
Sevgili Zahide Yetiş, şu anda Hilal Narlıdağ'ın evindeyiz, evinin önündeyiz. Telefonla aradı kendisini. Çok fazla görüşme taraftarı değildi yani içeri alma konusunda özellikle, ama biz yine de bir girelim. Hem canlı canlı hocamıza da gösterelim istedik. 42 yaşında 12 senedir panik atak hastalığı olduğunu belirtti bize. İsterseniz ben kapıyı çalayım ve bakalım nasıl bir tepkiyle karşılaşacağız. Hilal Hanım merhabalar, Show TV'den geldik.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Show TV'den geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Görüşmüştük telefonda.
Evet, evet, buyurun.
Şimdi panik atak hastasınız. İçeri girebilir miyiz?
Çok özür dilerim ama şu an çok heyecanlıyım. Bir atak halindeyim galiba. Ben de fobi olduğu için hani bu ataktan dolayı böyle bir ani şeyle karşılaştığım için beni bağışlayın. Burada görüşsek olmaz mı?
Olur, bizim için problem yok.
Olur tabii ki, hiç sorun değil.
Şimdi ne gibi takıntılar?
Yoksa ben...
Yani biz içeri girince rahatsız mı oluyorsunuz?
Evet, evet, aynen öyle. Kalabalık bir misafir geldiği zaman katlanamıyorum, içlerinde oturamıyorum, ben gidemiyorum. Yıllardır bu böyle zaten.
Nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Şu anda da çok heyecanlıyım. İnanın kalbim böyle sanki yerinden çıkacakmış gibi hissediyorum.
Sakin olun, sakin olun. Hocamız da zaten yayında.
Sinancığım, bir şey sorabilir miyim?
Şimdi bazı telkinlerde de bulunacaktır muhakkak. Ne gibi takıntılarınız var? Bizi içeri almamanın dışında neler var?
Top taşımalara
Şimdi ben burada bir şey sormak istiyorum
Tabii lütfen.
binemiyorum.
aslında.
12 yıldır kesinlikle. Banyo yapamıyorum.
Bir saniye, bir hocamız bir şey soruyor. Evet, dinliyoruz.
Buyurun Derya Hanım.
Burada aslında ne olduğunu anlamak için sormak gerekiyor. Alınırsa ne olur? Yani ne olacak sanıyorsunuz? Öleceğim mi sanıyorsunuz? Zarar göreceğim mi sanıyorsunuz? Bu sorular bizim için çok önemli.
Peki bizi içeri alsanız ne olur?
Çünkü
Ne olacak zannediyorsunuz? Hocamız soruyor şimdi.
İçeri aldığım zaman sanki bana böyle konuşmalarınız, hastalığımla alakalı sorular soracakmışsınız gibi beni böyle görmeniz hani ne bileyim beni rahatsız ediyor böyle bir Evet, böyle bir korku oluyor, bir şey oluyor.
Size bir şey yapacağımızdan mı endişe ediyorsunuz?
Sizin yanınızda bayılacakmışım gibi kalabalık ortamda. İşte beni böyle görmelerini istemiyorum. Beni sağlıklı görsünler. İçimde yaşıyorum o duyguyu. Fakat çok yoğun yaşadığım için başka bir odaya geçiyorum misafirleri bırakıp. Biraz orada bekleyip hiçbir şey olmamış gibi tekrar misafirlerimin yanına dönüyorum. Fakat hissediyorlar. Misafirlerimi yıllardır çok güzel bir şekilde ağırlayamıyorum. Bu rahatsızlığa yakalanmadan önce tabii ki çok güzel gelen misafirlerimi karşılıyordum. Yani şu anda bile üzüntüsünü yaşıyorum. Kusuruma da bakmayın. Çok zor bir olay. İnanılmaz derecede dehşet bir korku, heyecan, panik, ses, konuşmaları tahammül edemiyorum. Çocuk sesine katlanamıyorum. Mesela iki tane oğlum var. Onlar bana soru sorduğu zaman onlara bile katlanamıyorum. Yani bir odaya kapatıp kendimi kendi başıma televizyon seyrederek, o da haberler, işte duygusal filmler, bunlar haricinde bazı şeyler onları
Eşi destek oluyor mu Sinan Hanımefendi'ye?
Neden haber izleyemiyorsunuz? Neden duygusal film izleyemiyorsunuz?
kötü haberler beni çok etkiliyor.
Başınıza geleceğini mi düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Bir hasta duyduğum zaman, hasta haberi duyduğum zaman, bir ölüm haberi duyduğum zaman aynı şeyleri benim de yaşayacağımı düşünüyorum. Ve çok korkuyorum. Çocuklarım, ailem. Hani çocuklar okula gittiği zaman onlar aynı saatte, saati bırakın dakikalar bile benim için çok önemli oluyor. Hani o dakikada gelmediği zaman bir telaş, bir kaygı, bir panik. Acaba kaçırdılar mı? Acaba öldürdüler mi? Acaba gelecekler mi? Bu korkuyla onlar gelene kadar rahat bir nefes alamıyorum. Derin nefes alamıyorum.
Hocamıza bir soralım o zaman Hilal Hanım. Şimdi hocam sorunuz var mı başka Hilal Hanım'a sormak istediğiniz?
Sormak istediğim şey şu, ne zaman başladı ve bu konuda bir destek, bir yardım aldınız mı bugüne kadar?
Durumumuz böyle çünkü içeri de giremiyoruz.
Şu anda bacaklarım çok titriyor.
Hı hı.
İnanılmaz derecede. Şu anda bacaklarım çok titriyor.
Hı hı.
Bir böyle korku, yani ne bileyim böyle bir kaygı var, bir endişe var.
Peki Sinan, sorabilir misin sorusunu psikoloğumuzun? Nasıl başlamış, ne tetiklemiş acaba bu durumu, bu olayı?
Hiç geçmeyeceğini düşünüyorum. Yani bu hastalığın bitmeyeceğini düşünüyorum.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Ve tedavi almış mı hiç mi?
Destek alın.
Psikoloğa gitmiş mi, psikiyatriste gitmiş mi?
Sinan'ı arayın. Sinan'ı arayın. Sinan'ı arayın.
Peki Sinan bizi duyamıyor da olabilir ama hanımefendinin söyledikleri pek çoğumuzun yaşadığı şeyler.
Ne diyor?
Niye kapıdayız?
Hiç destek aldım mı?
Çünkü içeri almaktan tedirgin oluyor bizi.
Nasıl başladı?
Peki hiç destek aldınız mı? Nasıl başladı?
Tabii ki 12 yıl önce bu rahatsızlık çok yaygın değildi sanırım. Adını da bilmiyorduk. Doğum sonrası oldu zaten bu doğum sendromu diye teşhis konulmuştu. Sonra panik atakla başladı bu, bir gece yarısı saat gece 1'de bir heyecanla, bir kalp çarpıntısıyla, korkuyla. Yani klasik olmuştur. Hocam da bilir zaten, benim gibi hastalar da bilir. Bu duyguyu yaşamışlardır. Şimdi çok fazla olduğu için
Açmış, açmış.
çok destek aldım. Fakat ben yanlışlar yaptım. Benim gibi hastalara tercüman olmak istiyorum ben. Benim yaptığım hataları yapmalarını asla istemiyorum.
Ne onlar?
Maddi ve manevi olarak büyük bir kayıp oluyor bu şekilde. Çok doktor değiştirdim. Bir günde 3 tane profesöre gittiğim oldu. İnanılmaz derecede bu işin duayenlerine de gittim. Ama maalesef çok ilaç vererek, yeşil reçete demeyeyim ben, yeşil kitap diyorum artık. Sinirleniyorum şu anda. Neredeyse ağlayacağım.
Sakin.
Yeşil reçeteyi bana çok uzun süre kullandırttılar. Beni kaile almadılar. Serum tedavisi uyguladılar. Ben şu anda araştıra araştıra artık kendim kendimin doktoru oldum. Tabii ki yine destek alıyorum. Bazı hocalar.
Hilal Hanım, Hilal Hanım, isterseniz hocamızdan sizin durumunuzla ilgili bazı bilgiler alalım.
Evet.
Sonrasında da tedavinizle ilgili biz de elimizde